Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Özen. Bugün Kayadibi'nde çok güzel bir eve misafir olacağız. Keyifli seyirler dilerim. Abone olarak destek verebilirsiniz. Abonelik ücretsizdir. Şimdi Turgay abinin evini gezeceğiz.
Buyurun.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş bulduk Turgay abi. Turgay abi, sizi tanıyabilir miyiz?
Turgay Bahçeci ben. Burası Kayadibi Köyü, Şavşat, Artvin.
Abi burada yerde bir şeyler var. Bunlar ne?
Bunlar salatalık, fasulye.
Tamam. Şu sırıktakiler fasulye.
Evet. Düzgün yassı taşları tuğlanın üzerine kalekimle yapıştırdık. Doğal bir görünüm elde ettik.
Çok da güzel olmuş abi, uzaktan da yakından da.
Evet.
Peki e, bu taş ne taşı?
Bunlar Arsiyan yaylası var bizim Gürcistan sınırında.
Hı hı.
Oradan getirdik bunları.
Böyle miydi? İşlediniz mi?
Yok, doğal.
Doğal olduğu gibi koydunuz.
Doğal olduğu gibi, evet.
Çok güzel. Abi bunlar odunların herhalde yaz kış kaldığın için.
Bunlar kış kaldığımız için evet, kışlık yakacak odunlarımız.
Vallahi muntazam dizmişsin onları da.
Evet.
Burada herhalde hızarın var.
Hızarım, kendi hızarım yok da burada bir hızar var. Zaman zaman ihtiyaç oluyor. Tahta falan biçtiriyoruz.
Çok güzel abi bahçen.
Lazım oluyor.
Şurada gene odunlarım var.
Evet, evet.
Burası ne abi? Şu bölüm ardiye mi?
Orası malzemelik.
Çok güzel olmuş abi orası da.
Alet edevat biraz karışıktır ama.
Olsun.
Değişik yok.
O, her şey var abi.
Şöyle. Evet.
Ustaya yetecek kadar malzemem var. Kimseye muhtaçlığın yok.
Evet. <laughs> Evet.
Bura bahçen.
Burası da bahçemiz.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Barış Bahçeci ben. Artvinliyiz. Ee, ailem son beş yıl oldu mu baba? dört beş yıldır buradalar. Ondan öncesinde İstanbul'daydık. Ben İstanbul doğumluyum. Şu an İstanbul'da çalışıyorum.
Nerede?
Ee, Bağcılar'da bir tekstil firmasında.
E nasıl gideceksin buradan oraya, insanın gidesi gelmez. Ben de İstanbul'dan <laughs> geldim de nasıl olacak?
<laughs> Gelince gidesi gelmiyor da gelirken de gelesi gelmiyor <laughs> çok uzak olduğu için.
<laughs> Allah Allah. Uzak olduğu için.
Ama Manzara falan çok güzel tabii.
Çok güzel manzarayı falan hepsini aldık.
Evet.
Memnunsun hayatından.
Memnunuz. Bir problem yok. Güzel burada doğa içinde. Zaten yeşili severim.
Ne yapıyorsun? Yerleşmeyi falan düşünüyor musun?
Buraya mı? Yani şu an öyle bir planım yok ama belki emeklilik sürecinde ya da biraz daha yaşlandıktan sonra olabilir.
Bence İstanbul daha kalabalıklaşırsa emekliliğine kalmaz gibi geliyor.
İstanbul'dan gitmeyi düşünüyorum zaten de.
Nereye düşünüyorsun?
Vallahi bilmiyorum, ona daha karar vermedim ama.
Yeter ki bir gideyim.
<laughs> Aynen.
Anladım.
Şu an için eee, onu düşünüyorum ama bilmiyorum ya. Kader kısmet biraz da tabii. İş güç önemli yani.
Her şeyin hayırlısı. Kesinlikle öyle.
Onun dışında.
Çok teşekkür ederim bize zaman ayırdığınız için.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Tamam.
Sarımsak var, marul var.
Dışarı ihtiyacın yok.
Yok. Yeşillik ekiyoruz genellikle işte.
Bu çeşmenin olayı ne abi? Bu çeşme bana biraz güzel geldi.
Bu çeşme, bunu kendim yaptım. Otantik olsun istedim. Kendim yaptım bunu. Bu çam ağacı, bu köknar ağacı. İçerisini çıkarıyoruz.
Oyuyorsunuz. Altı da yalak gibi oluyor şöyle.
Evet, yalak, yalak yapıyoruz. Evet.
Bir suyuna bakalım abi nasıl akıyor.
Tabii doğal.
Nereden geliyor bunun suyu?
Bu Arsiyan Yaylası'ndan geliyor, Gürcistan sınırından.
Demin içtiğimiz buz gibi su.
Evet, evet. Gene bizim suyumuz var. Aşağıda kaldığı için oradan motorlarla basıyoruz. Karşı depoda, depo var karşı tepede. Onu da kullanıyoruz ama yaylanın suyu akıyor genellikle.
Bu başka. Bu başka güzel.
E burada da işte soğan, yine fasulye, şeker pancarı var birazcık turşu falan yapmak için.
Ağaç ne ağacı abi?
Armut ağacı bu.
Güzel. Şu elma mı?
Bu elma.
Bir elmayı tanıyorum <laughs> zaten.
Evet.
Bunlar üst katı demire bindirmişsin herhalde.
Çatı, çatıyı e, bağlamak için bunlar da. Bu da balkonu balkonu sabitledik, sağlamlaştırdık. Patates ve üzüm ağacımız var. Kokulu üzüm, siyah üzüm.
Şu siyah üzüm, bunlar da patates.
Evet, patates.
Baksanıza manzaraya ya. Abi güzel yerde <laughs> yaşıyorsun ha.
Evet. Bu da armut. Burada tavuklarımız var.
Sana yeter abi bu tavuklar.
Evet. Orada frenk üzümü var.
Şurada.
O çalı olan bitkiler frenk üzümü.
Yemiyor mu tavuklar?
Tavuklar da yiyor. Olunca biz de yiyoruz.
Bölüşüyorsunuz.
<laughs>
Çok güzel. Burada ne var abi? Bahçede?
Burada yine patates var. Orada soğanımız var. Roka, marul, fasulye. Şurada maydanoz var.
Bahçende yok yok.
Sandığın içerisinde bir miktar.
Burayı da gösterelim şöyle sandığın içerisindeki maydanozu.
Evet.
Bu güzel olmuş abi. Eski bir sandık mı?
Evet, eski kullanmadığımız bir sandıktı.
Değerlendirdin. Kışın ayrı keyifli, yazın ayrı keyifli.
Kışı daha bir güzeldir buranın. Kar, iyi kar yağar. Geçen sene üç metrenin üzerinde kar yağmıştı mesela.
Yolları açabiliyorlar mı?
Evet. Yollar açık oluyor genellikle. Çok uzun süre kapalı kalmıyor.
Ee, en çok geçen sene bir hafta kadar bir kapalı kalmıştı. Açılıyor yollarımız, açılıyor.
Yani biraz erzağını zaten hepimizin evinde bir hafta on gün yetecek erzak gözü kapalı var abi ya.
Yani, yani evet, evet.
Erzaktan sıkıntı olmaz.
Zaten ben şahsım adına söyleyeyim, ben çok çarşıya inmeyi sevmem. Köyde kalıp alışverişe iniyorum genellikle.
Buradan inmeyi kimse sevmez zaten abi, normal. Abi şöyle biraz da evin içlerine bakma şansımız var mı?
Evet. Tabii, buyurun, buyurun bakalım.
Çünkü müstakil ev isteyen insanlara hem örnek olur hem senin keyfinden paylaşırlar, güzel bir görüntü çıkar ortaya abi.
Evet. Evet. Buradan buyurun.
Bura giriş herhalde.
Burası girişimiz. Burada da
O ne?
yetiştirmeye çalışıyorum.
Ne bu abi?
Ee, neydi bu?
Aklımıza gelmiyor. <laughs> Gelince söyleriz.
Aklıma gelir biraz sonra. Burada kiler gibi bir yerimiz var.
Şuradakiler. Burada cam var.
Evet.
Abi buraları kapalı yapmış ki kışı çok sert.
Evet. Buyurun. Burası salonumuz.
Şöyle salonu bir alalım abi sıfırdan.
Evet.
Çok güzel. Burada kitaplıkları falan var abinin. Şu şeylere baksanıza. Abi bu eve komple mi basıyor sıcağı?
Şömine çalışıyor. Kışın yakıyoruz.
Buraya fazla fazla yeter. Burada böyle bir oda var.
Şöyle şurayı çekebilirsin. Kitaplığı.
Böyle kitapların olduğu. Artvin Türkiye'de okuma oranı en yüksek ikinci şehirdir. İlk iki şehirden biridir.
Evet.
Doğru muyum abi?
Doğrudur.
Şura yatak odası herhalde. Hiç girmeyelim.
Orası yatak odası. Burası banyo.
Bu sol tarafta yatak odası var. Hiç rahatsız etmeyelim boşuna.
Evet.
Abi şunu dedim demin ya.
Hı hı.
Bu ahşap detaylı çok güzel olmuş ya.
Evet.
Genelde burada oturuyorsunuz kışın.
Kışın burada kalıyoruz.
O bir de üst kat var balkonunuz herhalde.
Evet.
Bakalım oraya da.
Evet. Tabii buyurun.
Ha, taburelerin falan da çok güzelmiş abi ya.
Evet.
Şimdi abinin üst katına gidiyoruz.
Biraz otantik olmasına çalıştık işte.
Olmuş da. Şimdi oradan çıktık. Üst kata doğru çıkıyoruz.
Evet.
Merdiven nereden yukarı?
Burada jeneratörüm var.
Şu kısım jeneratör abi, onu da tahtayla gizlemiş.
Hı-hı.
Çirkin bir görüntü olmasın demiş. Şöyle ahşap güzel bir merdivenden
Evet.
taş dekoru ile yukarıya doğru çıkıyoruz. Abinin böyle panoramik bir manzarası var.
Yazın genelde burada oturuyorsunuz.
Yazın genellikle bu üst katta, üst kat kullanıyoruz.
Burada ne var abi? Mutfak mı var? Oda mı var?
Salon, mutfak beraber burada. Bakabiliriz. Burada çekebiliriz, sıkıntı yok.
Çok güzel abi içerisi ya. Böyle eve uygun yeşil dekorda bir koltuk. Abla seçmiştir. Büyük ihtimal zevkli abla. Şurada bah bahçe şey e, bah neydi?
Baca.
Baca, o da güzel bir dekor verilmiş.
Evet. Hı hı.
Çok keyifli abi evin içi.
İşte eski aydınlanma aracımız bizim bu.
Bu gene de yakılır akşamları varsa içinde.
Gazlanması.
Gazı güzelmiş.
Evet.
Burası salon. Burada da bir oda daha var. Oraya da girelim, göstereyim size.
Evet. Burayı çekebilirsin.
Şöyle güzel bir yatak odası.
Evet.
Bakın manzarası böyle. Sabah buraya uyandığınızı düşünsenize. Çok güzel abi. Mobilyaların taş, tahta dekoru.
Evet.
Ahşap dekoru diyelim. Burada böyle güzel bir oda.
Orada da bir odamız var. Biraz karışıktır orası.
Karışıksa girmeyelim, yenge kızmasın bizi izledikten sonra.
<laughs> Düğün tela düğün telaşı, düğün telaşı var.
Düğününüz var herhalde.
Evet, kayınbiraderin düğünü var. otuz üç sene İstanbul'da muhasebecilik yaptıktan sonra Arhavi'ye yerleştim. on sene Arhavi'de kaldım. Şimdi dört senedir de burada yaşıyorum. Devam.
İstanbul'un neresindeydiniz?
Bakırköy.
Bakırköy. Yani bura baba toprağı herhalde.
Evet, evet.
Satın alma değil.
Evet, baba toprağımız.
Anladım. Var mıydı gelme planı abi daha önce?
Benim yüzüm hep bu tarafa dönüktü zaten.
Tatillerde gelip gidiyordunuz.
Evet, evet.
İstanbul'un kargaşasından fırsatı olan kaçar ama hani bu şekilde fırsatı olan böyle bir manzarada böyle bir yeri olan o herhalde milyonda bir denk gelir.
Evet.
Araziniz, bahçeniz çok güzel. Tam zamanlı hiç git gel yapmıyorsunuz.
Tam zamanlı kalıyorum, evet.
Bir de oğlunuz var, onunla da tanıştık.
Evet.
Onun var mı gelme planları? Sizin var mı onunla ilgili planlarınız?
Vallahi herkes kendi hayatını yaşıyor. Ben pek insanların hayatına karışmam.
Bu yörenin insanında o var zaten, serbest bırakmak.
Evet. Evet.
Nasıl oldu İstanbul'dan sonra burası? Bir adaptasyon süreci oldu mu yoksa hiç mi İstanbul'a adapte olmadınız?
Ya genellikle buraya dönmeyi düşünüyordum zaten. Ama zor olmadı adapte olmak. Zaten tanıdığımız yerler, bildiğimiz topraklar.
Kendi toprağınız.
Evet.
Burada bahçeyle uğraşıyorsunuz. Onları yenge mi yapıyor, siz mi?
Birlikte yapıyoruz.
İkinizin de emeği var.
Evet, evet.
Hiç dışarıdan bir şey almaya gerek kalmaz o kadar.
Çok az.
Toparlıyorsunuz buradan.
Evet.
Neler var bahçede?
Patates, soğan, roka, marul, yeşillik genellikle
Yeşillik ağırlık. Diğer o et tarzı şeyleri dışarıdan alıyorsunuz.
Evet. Fasulye. Evet.
Tavuklar falan var. Kaç tane var?
Tavuklar var. Dört tane tavuğumuz var. Yumurtaları bize yetiyor. Yumurta almıyoruz en azından.
E günde bir iki tane çıkar anca. Az çıkar.
Evet, evet, evet.
Çoğaltacak mısınız tavukları?
Yok. Yani çok bağlayıcı, bağlayıcı bir şey yapmak istemiyorum.
Evi e, o herkeste var biliyor musunuz?
Doğrusu. Evet.
Sizin gibi gelen hani bir ayağım dışarıda olsun istiyor insan.
Evet. Evet. Evet, evet.
üç dört tane tavuk komşuya bile emanet edilebilir.
Evet.
Vallahi onu iyi düşünmüşsünüz.
Fırsat buldukça geziyoruz tabii ki. Yani zaman zaman İstanbul'a da gidip geliyoruz. Oğlumuz İstanbul'da yaşıyor.
Başka hangi şehirleri seviyorsunuz buradan başka? Hani yaşayacağım deseniz başka nerede yaşayabilirsiniz mesela?
Vallahi yine Karadeniz tercih ederdim.
Çanakkale'de bir denenmez miydi?
Yok hayır. Ege, Akdeniz oralar çok hoşuma gitmiyor.
<laughs> Sıcak biraz.
Evet.
Belki Çanakkale'nin eser bura gibi ama yani sizin bulunduğunuz yer farklı.
Evet. Ben daha çok doğayı seviyorum.
Çok güzel burası zaten. Rakım falan kaç abi?
bin sekiz yüz.
bin sekiz yüz. Bayağı yüksekmiş rakımı.
Evet.
Peki abi yani çoğu kişinin hayal edip yaşayamayacağı bir yerde yaşıyorsun. Hayal edip yaşayamayacağı bir hayatı yaşıyorsun. Tamam diyor musun? Yani yeterli buluyor musun? Yoksa hani yaşamla ilgili, evle ilgili, bahçeyle ilgili planların var mı?
İleriye dönük çok fazla bir programım yok. Bizim için yetiyor.
Hepsini fazla fazla yapmışsın zaten.
Yetiyor, evet.
Ne kadar alanın kaç metrekare abi?
altı yüz.
altı yüz metrekare. Şu arkadaki kısımla birlikte mi? Sizin arkanızda.
Yok hayır, sadece evin etrafı çit olan kısım altı yüz metrekare bize yetiyor.
Evin etrafının olduğu yer. Anladım. Ev e, kaç metrekare? Biraz büyük geldi bana.
yüz, yüz metrekare, çok büyük değil.
yüz aşağı yüz yukarı.
Evet.
Belki diziliminden biraz çok
Biraz evet, merdiven falan aşımı var, budur. Yani kullanım, kullanım alanı yüz metrekare.
bayağı büyük gösteriyor. Fazla fazla yeter zaten.
Yetiyor bize.
Abi buranın üstünde mi baba evi vardı? Onun üstünde mi yaptınız? Arazi miydi? Neydi bura?
Burada ahır ve samanlık vardı.
Normal ev neredeydi baba evi?
Baba evi tam karşımızdaki ev.
Şu sol tarafta gördüğümüz kırmızı gibi ev.
Evet. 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 Baba evi orası.
Buranın yeri daha güzel.
Yani.
Ahırdan zaten bir temel bir şey var mıydı? Yoksa komple mi yıktınız?
Yok hayır, tamamen yıktık, yeniden yaptık.
Sıfırdan yaptınız. Ne kadar sürdü?
Evet. Ee, ilk sene betonunu attık. Ertesi yıl e, ahşabı yapıldı. İki sene, iki seneye bitirdik.
Onlar olurken burada mıydınız siz?
Buradaydım tabii.
Nerede kaldınız?
Tabii. Baba evinde kalıyorduk o zaman.
Vallahi idare ediyorsunuz.
Baba evimizde. Evet.
Yani çok şey gibi, çok farklı görünüyor. Dışarıdan da çok özel görünüyor ev.
Evet.
Ve herhalde maliyeti de biraz <laughs> yüksek olmuştur.
Yani yani şu an sanıyorum iki, iki milyon lira civarında belki geçer, daha fazla.
Bence çok fazla geçer.
Geçer yani.
<laughs> Yani yeni yapılan şeyleri görüyorum.
Geçer yani. Öyle, öyle, öyle tahmin ediyorum.
Siz biraz mütevazı davranıyorsunuz.
Evet, öyle tahmin ediyorum.
Yani buraya da böyle güzel bir şey yakışır. Yani şeyleri görüyoruz. İnsanlar biraz bütçeyle alakalı bir şey ama hani evlere geliyorlar, köy evlerine, işte örnek veriyorum, babanın bıraktığı sistemin üzerine hiçbir şey yapmadan devam ediyor.
Hı hı. Evet.
Maddiyat varsa güzel şey bence insanlara yakışıyor.
Yani insan biraz yaşam alanını düzenlemeli bence, kolaylaştırmalı yaşamını. Yani e, tamam köyde yaşıyoruz ama işte çağdaş yaşamı da ötelememek gerekiyor. Yani
Onu da yaşamak lazım.
tekno- teknolojiyi de kullanmak gerekiyor tabii ki.
İnternet falan her şey var.
Var tabii. Tabii.
Şeyi nasıl oldu peki? Evin e, altta bir kaplama sistemi var gibi dediniz.
Hı hı.
Ne yaptı?
Evet.
Onu bir anlatır mısınız?
Tuğla örmüştük. Onun üzerine onun üzerine e, yayladan getirdiğimiz Arsiyan Yaylası'nda bir taş var, özel bir taş bu.
Alt kısmı.
Oradan getirdik. Onu kaplama yaptık. Şimdi taş görünümü oldu. Doğal bir görünüm var.
Üstü ahşap.
Evet, üstü ahşap.
Bu ne ahşabı abi?
Üstü tamamen ahşap. Çam
Cam.
kereste.
Bu uzun süre kalan bir yapımı.
yüz yıl garanti veriyorlar.
Bakımını da düzgün yaparsan.
Tabii tabii.
Kokusu da bonus ekstrası abi.
Evet, yani bu şey var. Ahşap koruyucu var işte. yedi sekiz senede bir tekrar boyanması gerekiyor.
Şey nasıl bir duygu? Ee, nasıl söyleyeyim size? Hani ahşap bir evde uyanmak, o sabaha uyanmak nasıl bir duygu?
Tabii ki çok farklı. Beton evden çok farklı tabii ki. Daha e, rahat oluyorsunuz, daha ferah oluyor. Uyku sistemi e, daha bir düzene giriyor, düzenli oluyor. Beton evde yaşamaktansa ahşap evde yaşamak da tabii ki sağlıklı.
Burada genelde tarımla sağlıyor insanlar hayatını herhalde.
Hayvancılık, hayvancılık.
Hayvancılık, tarım.
Tarım çok az yapılır. Çünkü yani e, mevsimsel olarak, iklim olarak tarıma çok elverişli değil.
Rakımdan sebep mi acaba?
Rakımdan dolayı e, kış uzun sürer, ağır geçer. O yüzden tarım çok tarıma çok elverişli değildir. Hayvancılık yapıyor insanlar genellikle burada.
Arka tarafta gezdim, bayağı bir hayvanları vardı oranın.
Evet, evet.
Kaç mahalleden oluşuyor abi burası? Dağınık bir yapı.
Burası yedi, yedi mahalle var burada.
Böyle öbek öbek yedi mahalle.
Evet.
Bir arada değiller.
Yani e, iki yüz kırk veya iki yüz elli hane olması lazım köy şu an ama e, e, herkes burada yaşamıyor tabii ki. Kışın otuz veya kırk hane kalıyor. Yazın insanlar geliyor, gurbetçiler geliyor. yüz yüz elli civarında olabiliyor. Ya senesine göre fark ediyor.
Hani göç çok verdi burada her yer gibi.
Değişebiliyor. Tabii tabii tabii. Tabii.
Ama ben her videoda diyorum abi bir şekilde geri dönüş olacak mecbur.
E, olacak.
Ya, yani bence <laughs> olacak.
Bence de olacak.
Çünkü kimse satmasın yerini. Çünkü kaldırmıyor artık büyük şehirler.
Bence, bence de olacak yani. Evet, bence de olacak. Büyük şehirlerdeki e, yaşam koşulları, işte deprem riski falan insanlar bir şekilde dönecek yani.
Yani çoğu şu an maddiyattan dönemiyor ama bazısı da göz ardı ediyor. Yani göz ardı edilecek gibi bir şey değil, biliyor musunuz?
Ya muhakkak ki ama bir de yaşam devam ediyor sonuçta. Yani insanlar yaşamak zorunda, yaşamını idame ettirmek zorunda bir şekilde çalışıp para kazanmak zorunda. Riskli de olsa riski göze alıyor insanlar, yapacak başka şeyleri yok.
Yani kimi şimdi olmaz diyor ama işte onun bir zamanı yok. O tedirginlikte herkes yaşıyor.
Muhakkak, muhakkak.
Valla fırsat olanlar keşke dönse köye de hani bir şeyler yapsa, değer katsalar.
Evet,
Sizin gibi böyle ileri görüşlü insanlar hani yoldan geçerken bile ev buradayım diyor.
evet. Ben de size çok teşekkür ediyorum. Benim aslında e, çok istediğim bir şey yani buraların tanıtımının yapılması, biraz e, doğa turizmine açılabilmesi için bu bölgelerin tanıtımının yapılmasını istiyorum tabii ki.
Hırpalamadan doğa turizmi ama.
Tabii ki muhakkak, muhakkak, muhakkak.
Bazı, şimdi isim vermeyeceğim, Şav, şeyin, e, Şavşat'ın o köylerine çok gözüm bakmak istemedi. Artık böyle hani bungalovlar bungalovlar artık o köyden çıkmış.
Yani, yani evet,
O şeyini kaybetmiş. O tip köyleri açıkçası çok da çekmek istemiyorum. Beni cezbetmiyor.
evet. Doğa doğallığını bozmadan turizme açılabilir. Yani şu an e, her köyde mutlaka çok boş evler var. O evler kullanılabilir.
Öyle çok güzel olur.
O evler kullanılarak turizme açılabilir.
Çok teşekkür ederim bize zaman ayırdığınız için.
Rica ederim. Çok sağ olun.